Merhabalar, Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle portakal kabuğu reçeli tarifimi paylaşmak istiyorum. Lokum gibi nefis bir lezzet oluyor. Tarifimiz için beş tane portakal kullanıyorum. Portakallarımın bütün bu dış turuncu kısmını rendemin ince tarafıyla rendeliyorum. Beyaz kısmını almayın, sadece turuncu kısmını rendeliyorum. Bütün portakallarımı bu şekilde hazırlıyorum. Turuncu kısımlarını rendeleyip hazırladım. Çıkan turuncu kısımlara iki yemek kaşığı toz şeker ilave edip karıştırıyorum. Buzdolabı poşetine koyup derin dondurucuma kaldıracağım. Daha sonra tatlılarımda, keklerimde ve kurabiyelerimde aroma vermesi için kullanacağım. Sizler de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi portakallarımın baş ve dip kısımlarını kesip çıkartıyorum. Çıkan portakallardan da nefis bir portakal reçeli hazırladım. Tarifini kanalımda yayınladım. Eğer isterseniz kanalımda tarifine ulaşabilirsiniz. Portakallarımın kabuklarını dilimliyorum. Bakın bu şekilde kestim ve kesip çıkartıyorum. Hepsini bu şekilde çıkartıp hazırlayacağım. Mutlaka kalın kabuklu portakal kullanın. Çünkü kalın kabuklu portakalla çok güzel oluyor. Videoda görüldüğü gibi portakal kabuğunu sarıp kürdana batırıyorum. Her kürdana iki tane yapıyorum. Bu şekilde hepsini hazırlayacağım. Bütün portakal kabuklarımı hazırladım. Bir gece suda bekleteceğim. Tencereme alıyorum, su dolu tencereme. Bir gece ama suyunu ara ara değiştirdim. Yatmadan önce de son defa değiştirip bir gece suda beklettim. Ertesi günü suyunu süzdüm. Temiz su doldurdum. Ocağıma aldım. Kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra on dakika kaynattım. Suyun rengi değişti, sarardı. Acı suyunu bırakıyor bu şekilde. Bu işlemi acısının çıkması için uyguluyorum. Toplamda bakın on dakikanın sonunda suyunu tekrar değiştirip temiz su doldurdum. Ve tekrar on dakika kaynatıyorum. Bu işlemi tam dört defa uyguladım. Ve içine attığım bu parçayla artık tadına bakıyorum. Acısının çıkıp çıkmadığına. Benim portakal kabuklarımın acısı çıkmış. Artık kaynatmıyorum. Tencereme toz şeker aldım. Üzerine bir su bardağı mandalina suyu aldım ben. Ama isterseniz portakal suyu da kullanabilirsiniz. Bir su bardağı da su ilave ettim ve kaynatıyorum. Şekerim eridi, kaynamaya başladı. Üzerinde oluşan köpükleri alıyorum. Şimdi portakal kabuklarımı da içine atıyorum.
Ocağımın altını kıstım. Şu anda kısık ateşte ama kaynaması durmasın. Portakal kabuklarımı içine attım. Ara ara da oluşan köpükleri üzerinden alıyorum. Bakın kaynamaya devam ediyor. Şu anda yirmi yirmi beş dakikadır kaynıyor. Şerbetim koyulaştı. Bakın zaten üzerinde oluşan bu köpükler büyümeye başladı, görüyorsunuz. Bu şekilde olduğu zaman reçeliniz olmuş demektir. Üzerine yarım limon suyu ilave ettim. Böyle yarım çay kaşığı da limon tuzu ilave ediyorum. Ve bir beş dakika daha kaynatıp ocağımın altını kapatıyorum. Toplamda otuz dakikada benim reçelim hazır oldu. Bakın köpükler iyice büyüdü, görüyorsunuz. Kıvamına bakıyorum reçelimin. Bir tabağa aldım, soğuttum. Gayet güzel, kıvamı tam olmuş. Artık ocağımın altını kapatıyorum. Dediğim gibi tam otuz dakikada benim reçelim hazır oldu. Ocağımın altını kapattım. Bu şekilde şerbetin içinde soğumaya bırakıyorum portakal kabuklarımı. Reçelim soğudu. Kürdanlardan çıkardım portakal kabuklarını. Tabağıma aldım. Portakal kabuğu reçelimiz hazır. Nefis bir lezzet oluyor. Lokum gibi. Yedikçe yiyesiniz geliyor. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.